Yo. Sözüme bağlıdır satırlarımda sakladığım cümlelerini sen sıfırdan atfet kelama. Ruhumda taşıyorum istikamet ecele doğru. Netice hep aynı, razı gelip yol aldım. Bak yine yok, dipsiz hayallere düştü zerafet. Bak halen zor, yazı kaleme ağlarken sor yine sor. Yine hallere bilemeden öldüm ben. Geç kalmışlık hissiyatı beni kendimden ediyor. Sert sözlere tabi kaldım, bu beni çok sıkıyor. Konuşulanlara komşu olmak kelimelerimi unutturuyor. İnsan bir fotoğraf misali büyütüldüğünde küçülüyor. Bırakmıştık hissiyatı sense o diyarda. Kalp karardı meylettin bense tozlu raflara. Gözler kapandı, ben neyleyim? Son sözü ben verdim. Üç kuruşluk hatırı kaldı şimdi kalp savaşta. Tek kişilik teknedeyim, nerede lan rüyalar? Belirsizlik içerisinde tek davada ben varım. Kafatasımın içerisinde siridir gözyaşları. Hasretimdi kasvet, düşmanımdı tekrar. Keşkelerle bitti rüzgarlarda darma duman. Acaba nereye kadar sürer bu tekrarlar? Prangalarda yazılı bazı teknik sıkıntılarım var. Hasretimde kasvet, gözlerimde sen var. Gönül harabe şehri, sen sade bir tek sen var. Sözlerinde mefta, keşkelerde ressam. Kalem satırlarımda büyük bir intizamla dans eder. Keşkelerle kaldı kalbim şimdi perperişan. Gönülden teşekkürler keza gözlerimi kararttın. Sendeler akıl iradem, bu beni aşar. Söylediklerini duymadım ben, bu beni yıkar. Kaç kuruşluk canım var ki zaten satılsın. Bak duruşma ruhta kaldı lan o şimdi alınsın. Ertelendi hayat sanki peri masalından doğma. Sen de leziz serseri şimdi berduş olup da gitsin yarına. Sönmedim ki kızgın ateşlerde yanarken, yanmadım ki soğuktan kirpiklerim acımasızca donarken. Gözler kapandı, ben neyleyim?